şeylere niye spamlar gelsin yani, bunlar bir bunlar bir gerçektir yani.
Peki Gökhan Bey sana ne dedi? Senin bu şekilde mağdur olmanla ilgili sana bir şey söyledi mi?
Sadece ya bir şey söyleyeyim mi? Bu, bu, bunu arkadaşlar yanlış anlamasın. Yani Gökhan Bey geçen gün bir şeyler söyledi işte Türkiye'ye. Ben böyle şeylerle kendim, sen de bilirsin, böyle bir alışveriş kesinlikle öyle bir şey yok. Ben insanımdır, herkesle görüşürüm, sosyal medyacıyımdır. O bunu da canlı yayına davet edilirim. Bunun da canlı yayına konu neyse ona göre konuşabiliriz. Olmayan şeyler de konuşabiliriz. Bu değil ki bir bir çıkar menfaat içindir belki, asla benim öyle bir düşüncem, ama Gülşah'ın beni sonradan silmesi zaten anlaşılmıştır her şey.
Anladım. Peki şimdi çok soru geliyor. Çok soru geliyor. Cemile,
Gülşah da yani şöyle yani Gülşah da o çocuğu artık sevmeseydi kendisini bu kadar çabuk böyle ele verip de tuzağa düşürmezdi yani, en azından en azından şöyle e, o hakaretler edilmezdi.
anladım.
O da kendisi.
Gülşah konusuna, Gülşah konusuna biraz sonra tekrar döneceğiz. Çok soru geliyor. Çok soru birikti. Şu anda Nisa Bölükbaşı ve Barış e, Murat Yağcı fanları Survivor iki bin yirmiden sonra doğan büyük aşkın kahramanları ile ilgili çok soru geliyor. Cemile Hanım ne düşünüyor diye.
Ay, ben zaten bunları zaten belliydi, gidiş hatlarından belliydi, e, e, yanacıklar, sıkmalar falan belliydi ama bir şey söyleyeyim, o ilk öpüşmeleri gerçekten çok heyecan vericiydi.
Cemile Hanım
Ben onu gerçekten her zaman sayfamda da söyledim. E, biraz da tiye alarak söyledim. Ay dedim, limon yer gibi olduk anam dedi, bu neydi öyle? <laughs>
ya o ifşalanan öpüşmeleri mi? Hani bir dudak dudak öpüşmeleri.
Bir de ikisi de niye gençlerdir? İşte çok fazla şey gelmedi bana. Neler var, neler görüyoruz. Yalan mı?
Evet, doğru.
İkisi de gençtir, bekardır, evli değiller, sevgilileri yoktu, aldattı. Çok da yakışmışlar, çok da beğeniyorum.
Yakışmışlar. Peki sen e, Survivor'dan sonra e, uzun süre bu ikisi ilişkilerini gizlediler. O arada ama çok dedikodu çıktı. Sevgililer, değiller.
Ya
Hatta yanak yanaktan öptü falan, hatırlarsın Barış'ı.
e, e, çünkü bazı firmalarla anlaşmışlardı. Bazı firmalarla anlaşmışlardı zaten. E, bunlara biraz da reklam, çok büyük reklam gelecek. Tabii ki biraz kendilerine hangi sevgili aşklar başlarken önce skandalını yapıp da ekmeğini yemediler ki? Bunlar da aynısını yaptılar. Önce bir skandala girmeden arkadaşız, balığız, çayız. Ondan sonra limonu sıktılar, yediler yani. Biz ne yapalım?
Ama ama bunlar daha çocuk ya. Daha çok gençler. Hele o Nisa, hele o, <laughs> Nisa için Barış o daha çok küçük diyordu. Hatırlıyor musun?
De küçükler ama nereye varacakları belli değildir. E, olabilir. Yaşasınlar. Yaşamak, aşk yaşamak güzeldir. Nereye giderse.
Giderse. Doğru söylüyorsun. Sen de sen de enişteyle böyle büyük aşkı yaşayarak mı evlendin?
Nereye?
Ee, bu Hans'ı, valla ben Hans'ı seviyorum ama insan olarak çok seviyorum.
Hans'la.
Onu her zaman söylüyorum. Ha, e, şimdi desem ki aşık yok. Yalan söylüyorum ama çok seviyorum. Aşktan beter ama.
Evet. İnsan olarak sevmek de çok önemli.
Tabii
Zaten belli bir süre sonra Cemile, aşklar, aşk ilişkileri sevgiye dönüşüyor, öyle değil mi? Kimin aşkı iki seneden sonra, üç seneden sonra ilelebet kalıyor ki?
canım. Valla aşk çok fazla uzadığı zaman e, evlilik sonu yoktur. Evlenemezler. Aşkın bir yıllık tadını çıkaracaklar. Aşk bir yıl sonra evlenecekler. Bu kadar. Çok uzatınca
Evlensinler mi? Nisa ile Barış evlensinler mi? Ne diyorsun?
bence bir yılı geçirmeden. En azından sözlensinler falan bir şey olsun.
Evlensinler.
Çok uzatırsalar bir şey çıkmaz.
Öyle mi? Ayrılırlar mı? Yapma deme ya.
Tabii canım çok e, vıcık vıcık olmasınlarsa olacaklar. Birbirlerini zaten Survivor'da o kadar akşama kadar konuştular. Birbirlerini az çok tanıyorlar yani. Hani deseler ki birbirlerini tanımıyorlar, birbirlerinin su içtiğini bile bilirler yani.
Tanıyorlar. Bilirler. E, peki e, Demet Akalın'la ne oldu? Demet Akalın'la bir problem